Telefon joker hakkımı kullanmak saniye istiyorum. Telefon joker hakkını kullanıyorsunuz. Cevdet Karakurt, Mehmet Çıtak ve Kaan Öcal. Ee, Kaan Öcal'ı aramak istiyorum. Arıyoruz efendim, Kaan Öcal'ı. Umarım ki o sinemayla alakalı biridir. Evet. Alo. Alo. Kaan Öcal. Evet buyurun. İyi akşamlar Önemli efendim. Nasılsınız? Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, siz Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Mahmut Yarman'la yarışıyoruz. Bir sorusu evet. olacak size Mahmut'un. Doğru cevap biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Sinemayla aranız nasıl diye sorayım. İdareler. Sinema sorusu geliyor. 30 Tabii saniyeniz hocam. var. Kolay gelsin. Buyurun. Kaan. Efendim abi. C blok. Masumiyet. Üçüncü sayfa. Yazgı. Yeraltı. Filmlerinin yönetmeni kimdir? Bir saniye. Google. Düşünüyorum. Google'la mı yarışıyoruz Allah aşkına? Eee peki Zeki Demir olabilir miyim? C blok Demir Kubuz. <laughs> Onu bile okuyamıyor. Tamam. Tamam, sağ ol. <laughs> tamam, iyi günler. Yani hiç değilse Zeki Demir Kubuz'un adını biliyor olsaydı ona da razı olacaktım ama A. o bile Zeki değil. Zeki Demir Kubuz son kararı. Ben de çok bilinir zannediyordum Zeki gibi bir yönetmen. iyi bir yönetmen. Her neyse 15 bin liranız oldu. Google size bir Joker armağan etti. Çift cevap Joker'i. Ve biz de devam ediyoruz. 8 soruyla Mahmut. Güzel miyim? Bu doğal. <laughs> Yok ben hiçbir şekilde güzel değilim. Tamam. ya? Olabilir. Bir ara bir dakika bakıyorum bunun arkasındaki o düşünüyorum. <laughs> o ya çok açık verdi ya. <laughs> Bu kadar açık verilmez yani. <laughs> düşünüyorum.